Cumhuriyet Modernleşmesinde Bir Halkevi Dergisi Batı Yolu başlıklı çalışmamız Cumhuriyet Modernleşmesi'nin önemli kurumlarından halk evlerinin dergi yayıncılığında bir örnek teşkil eden Batı Yolu Dergisi, Kırklareli Halk Evi tarafından çıkartılan Batı Yolu Dergisi'ni inceleme amacı taşımaktadır. Türk Modernleşmesi temelde iki dönemde incelemektedir yapılan çalışmalarda: Osmanlı Modernleşmesi ve Cumhuriyet Modernleşmesi. İkisi arasındaki fark sadece bir tarihsel bölümden ibaret değildir. Temel bir anlayış farkı söz konusudur. Osmanlı Modernleşmesi devlet katında devletin kurumlarını modernize etme amacı taşırken, Cumhuriyet Modernleşmesi toplumun tamamını modernize etmeyi amaçlar. Yani bir topyekün bir modernleşme hareketidir. Bu her iki modernleşme döneminde de en önemli araç olarak kullanılan en önemli kurumun eğitim olduğu görülmektedir. Gerek Osmanlı Modernleşmesi'nin devlet kurumlarını modernize etme çabasında eğitim önemli bir yer teşkil ederken, Cumhuriyet Modernleşmesi'nde ise toplumun dönüştürülmesi anlamında eğitim önemli bir yer teşkil etmektedir. Bu anlamda halk evleri dönemin etkin, Cumhuriyet Modernleşmesi'nin etkin kurumlarıdır. 1930'dan 30 ila 1950 arasında oldukça etkili kurum olarak faaliyet göstermişlerdir. 1931 yılında yapılan Cumhuriyet Halk Fırkası Büyük Kongresi'nden sonra kurulan halk evleri ilk olarak 1932 yılında 14 tane kurulmuş. Arkasından tüm ülkeye yayılmıştır. Geniş bir örgütlenme ağına sahiptir halk evleri. 1931 Cumhuriyet Halk Fırkası Büyük Kongresi'nden sonra Türk Ocakları kapatılır. Yerine yeni dönemin, yeni rejimin politikalarını tabana aktaracak olan halk evleri kurulur. Ve halk evleri tüm yurtta yaptıkları faaliyetlerle, çeşitli faaliyetlerle bu görevleri yürütür. Bakıldığı zaman halk evlerinin tiyatro, sinema, dergi yayıncılığı, kütüphanecilik, köycülük gibi birçok alanda faaliyet gösterdiği görülmektedir. Bir şeyi daha göz ardı etmek gerekir ki halk evleri dönemin diğer kurumlarıyla beraber incelenmektedir. Dönemin diğer önemli kurumları Türk Tarih Kurumu, Türk Dil Kurumu gibi kurumlardır ve yine aynı dönemde üniversite reformu yapılmıştır. Türk Dil Kurumu ve Türk Tarih Kurumu aracılığıyla ortaya bir Türk tarih tezi ortaya konulmuştur. Yeni bir anlayıştır ve bu anlayışın tabana aktarılması gerekmektedir. Halk evlerinin bir de diğer özelliği ise Cumhuriyet Halk Fırkası'na bağlılığın ötesinde tamamen merkezden yönetilmesidir.
Önemli merkeziyetçiliğe sahiptir halk evleri. Yapılan, gösterilecek, oynanacak tiyatro oyunları, gösterilen filmler, kütüphaneye konacak kitaplar tamamen merkezin denetiminden geçmektedir. Bu anlamda halk evlerini Taşra'da Cumhuriyet Modernleşmesi'nin temsil eden kurum olarak görmek yanlış olmaz. Cumhuriyet Modernleşmesi'nin gerçekten Taşra'daki temsilcileri halk evleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunları da faaliyetleriyle göstermektedirler. Kırklareli Halk Evi de önemli bir halk evidir ve ayrıca dergi yayıncılığı yapan sayılı halk evlerinden bir tanesidir. 1935 yılı itibariyle yayınlanan raporlarda 20 halk evinin dergi yayıncılığı yaptığı görülmektedir. Bunlardan bir tanesi de Kırklareli Halk Evi olarak karşımıza çıkmaktadır. Derginin adı Batı Yolu'dur. Batı Yolu hem Kırklareli'nin bulunduğu coğrafi konum, yani Türkiye'nin batısında, Anadolu'nun batısında bulunmasından kaynaklı. Ama daha çok dönemin hakim anlayışını, batılaşma anlayışını, batılaşarak modernleşme anlayışını temsil etmesiyle Batı Yolu ismi kullanılmıştır. Nitekim derginin yazarlarından Kanur Alp'in yazdığı ilk sayıdaki amacını, derginin amacını anlatan yazının başlığı Bir Yoldan Altı Oka'dır. Ve arkasından da derginin halk evlerinin ülkü ve ilkelerini halk arasında yaymak, ilerletmek olduğu vurgulanmıştır. Ve burada yoğun bir şekilde işte bu batılaşmanın ve Batı medeniyetinin içerisinde olmanın vurgusu yapılır. Hatta bu dileğin gür sesinin batı sınırından vurgulandığı şeklinde ifadeler kullanılır derginin ilk sayısı. 8 sayı çıkan dergi çalışmamızda 6 tema etrafında ele alınmıştır. Bu 6 tema dönemin 1930 sonrası ortaya çıkan kültürel ve düşünsel dönüşümün ifade eden temalardır. Bunlardan birisi Türklük ve Batılılıktır. O dönem Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu aracılığıyla ortaya konan tezlerle yeni bir tarih anlayışı ortaya konulmaktadır ve yeni bir dil anlayışı ortaya konulmaktadır. Bu nedenle ilk temamız Türklük ve Batılılık ve dil temalarıdır. Derginin yayınlarına bakıldığında derginin Türklüğe doğru vurgu yaptığı ama bu Türklüğün de Batı medeniyetine ait olduğuna dair yoğun vurgular vardır. Bununla ilgili şiirlere, yazılara rastlanmaktadır dergide. Çalışmada bunlar detaylı olarak incelenmiştir. İkinci olarak dilden bahsetmiştik. Dil, Türkçe ve Türkçenin sadeleşmesi meselesi yoğun olarak dergide işlenir ve Türkçe konuşmanın önemi ve Türkçenin dünya dilleri arasındaki yeri ve önemine dair vurgular dergide yayınlanan yazılarda görülmektedir. Üçüncü başlık köycülüktür. Üçüncü tema. Köycülük o dönem 1930 arasında Topyekün modernleşmede özellikle kırın modernleşmesi meselesinde köye yönelme hareketleri söz konusudur. Köyün modernizasyonu tartışılmaktadır sürekli. Hatta köy projeleri çizilmektedir. Bu anlamda halk evleri bulundukları kentlerin köyleriyle çok yakın ilişki kurmaktadırlar. Ve köycülüğe dair de yoğun yayınlar rastlanmaktadır dergilerde. Dördüncü tema nüfus, sağlık ve çocuktur. 1923 sonrasında yapılan, 27'de yapılan nüfus sayımı, pardon, nüfus sayımı göstermektedir ki dönemin nüfusu yeterli değildir ve nüfusu arttırma yönünde ciddi çabalar yürütülmektedir. Bu anlamda gerek göç hareketleri, Balkanlardan ve Kafkasya'dan göç hareketlerinin desteklenmesi, gerek evliliğin teşvik edilmesi, gerekse sağlığa dönük çalışmalar tamamen nüfusu arttırma çabalarının ürünüdür. Bu anlamda Batı Yolu Dergisi'nde yoğun biçimde hemen hemen her sayıda sağlık, çocuk sağlığı ve nüfus konusunda yazılara rastlanmaktadır. Bir diğer konu tasarruftur, tema tasarruftur. Dönemin ekonomik anlayışı kalkınma düşüncesi hakimdir terminolojide ve kalkınmayla tasarruf arasında doğrudan bağlantı kurulmaktadır ve halk evi dergileri aracılığıyla vatandaşlar tasarruf yapmaya teşvik edilmektedir. Bu anlamda tasarruf da Batı Yolu Dergisi'nde önemli yer tutan temalardan birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve son olarak son temamız eğitimdir. Eğitim bütün bu batılaşma ve modernleşme hareketlerinin temelinde görülmektedir. Eğitim yoluyla toplumun yeniden organize edilmesi söz konusudur. Yine eğitim yoluyla istendik bireylere ulaşma çabası söz konusudur. Örgün eğitim hemen Cumhuriyet ilk yılında düzenlenmiştir. Yapılan düzenlemelerle gelecek nesillerin Cumhuriyet'in ideallerine uygun yetişmesi amacı ortaya konur. Bu tip bir program yapılır. Ama diğer taraftan halk evleri aracılığıyla yetişkinlerin de çok kısa sürede yeni döneme uyum sağlamaları ve yeni rejimin idealleri doğrultusunda yetiştirilmeleri amaçlanmaktadır halk evleri aracılığıyla. Bu anlamda halk evlerinin faaliyetlerine bakıldığında doğrudan doğruya yetişkinlere dönük bir dönüşümün ve değişimin amaçlandığı görülmektedir faaliyetlerinde. Sonuç olarak halk evleri 1930'lardan sonra açılan en önemli kurumlardan bir tanesidir. Ankara Halk Evi tarafından çıkartılan Ülkü Dergisi Halk Evlerinin merkezi dergisidir. Daha çok bir rehber özelliği taşımaktadır Ülkü Dergisi.
Ama bunun dışında hemen hemen her halk evinde ilk başta 20 halk evi, daha sonra 40'lara doğru birçok halk evinin dergi yayıncılığı yaptığı görülmektedir. Ve bu dergi yayıncılığıyla da hem faaliyetlerini duyurma hem de fikirleri tabana yayma amacı taşındığı görülmektedir. Kırklareli Halk Evi Dergisi, Batı Yolu Dergisi de bu anlamda önemli bir örnek teşkil etmektedir. Halk evlerinin genel politikalarını ve dergi yayıncılığındaki politikalarını göstermesi açısından. Ulaştığımız sonuçlar halk evlerinin merkezi yapısının dergi yayıncılığına yansıdığını göstermektedir. Merkezi politikaların, merkezi yürütülen politikaların doğrudan doğruya dergiler aracılığıyla aktarıldığı, tabana aktarıldığı, gene dergiler üzerinden edindiğimiz bilgilerle halk evlerinin faaliyetlerinde bu yönde olduğu görülmektedir. Halk evi dergileri bize hem bu bakış açısını vermesi önemlidir, hem de halk evlerinin faaliyetlerinin neler olduğunu göstermesi bakımından önem taşımaktadır.